PJ Games'ten selam arkadaşlar. PJ Games'ten herkese iyi bayramlar. Şu an bayramın 3. günündeyiz ve maceramızın 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Şu an Wilson amca var ya, şu bodrum katına bir dana sakladı. Biz de dananın peşindeyiz abi. Evet, dana pazarlığı yaptık ama Wilson amca bir türlü pazarlığa yanaşmadı. Şu an bu arada Wilson amca da ortalıkta yok. Abi suyu kapalı ya. Şu suyu kapat abi. Ya parayı bedava mı kazanıyorsun? Ne suyu boş akıtıyorsun ya? Zaten dünyamız susuzluk çekiyor. Sen de suyu açmışsın abi. Arkadaşlar evde sakın muslukları açık bırakmayın ha. Boşuna su harcamayalım abi. Evet. Wilson amca nereye gitti? Deminden var ya komşunun evin... Aa burada. Wilson amca ne yapıyorsun?
Aa, seni havada arıyordum, ben de burada arıyordum. Çekil altımdan bak, ezerim seni ha. Çekil.
Ya Wilson amca ne yapıyorsun? Hayırdır ya?
Yok iniyorum yok çıkıyorum çıkıyorum, vazgeçtim, çıkıyorum.
Aa spor mu yapıyorsun? Ha, çok komik inip çıkıyorsun ya. Sen...
Neyse buraya geleceksin sen şimdi, biliyorum ben.
Evet bildin galiba. Ne? Sen nereye gittin? Ben geldim sen gittin ya. Hii, lan ne oldu, kafam döndü, beynim döndü. Evet şimdi ne yapıyoruz abi? Ya, Wilson amca var ya şu an ne yaptığını bilmiyor ya. Şu an ne yaptığını bilmiyor. Abi biz ne yaptık? Bir önceki bölümde arkadaşlar ne yaptık? Evet vanayı bulduk ve köpek balığının suyunu boşalttık ve şu an köpek balığı burada. Evet köpek balığını birazdan Wilson amcaya bayram hediyesi olarak vereceğim. Evet. Şu anahtarı alalım abi. Çünkü yeşil anahtarı ama kullandık ya. Üçüncü kez kullandık. Evet. Şu an, abi kilit çekil şuradan ya. Arkadaşlar şu an var ya dizimizin son bölümündeyiz. Var bu. Dananın kuyruğu bugün kopacak. Bu bölümde kopacak arkadaşlar. Acaba bodrum katında gerçekten bir dana mı var? Gerçekten bir dana mı var? Şok şok şok. Arkadaşlar evet videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa hemen kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Birbirinden güzel Hello Neighbor dizilerini kaçırmasın. Evet. Wilson amca. Nerede?
Aha, bir domates, iki domates, üç de karpuz olur.
Wilson amca bak sana şey buldum. Kurban Bayramı'nda dana yok ya. Köpek balığı verdim sana, onu kesersin.
Aa, köpek balığım.
Vay yakalandık. Abi alsana köpek balığını, kessene abi. Şaka yaptım abi. Köpek balığı kesilir mi bayramda ya? Wilson amca.
Gel buraya bakayım, sen benim köpek balığımı mı kırdın yine?
<laughs> Üst kata çıkayım da görsen. Seni oyaladım abi. Geliyor musun yoksa? Aa Wilson amca geliyor mu ya sen? Hayırdır ya? Dağcı gibi her yere tırmanıyorsun ya.
Çok kızdırdın beni, çok kızdırdın.
Sen çıkarsan ben de inerim ya.
Ha?
<laughs>
Lan dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya estağfurullah, dalga geçmek ne demek ya? Biraz eğleniyoruz ya. Bayram günü bir eğlenelim dedik ya Wilson amca.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Aa. <laughs> Ne oldu ya? Wilson amca var ya beni var ya ayaklarıyla yakaladı ya.
Gel kapıdayım, gel gel.
Ha Wilson amca al o zaman sana bir tane kapak. Kapak oldu mu sana?
Kapak oldu. Dananın kuyruğunu koparttın mı?
Dananın kuyruğu birazdan kopacak. O bodrum katını açacağım ve dananın kuyruğu arkadaşlar bu arada bodrum kapısının şeyini açmıştık değil mi? Evet çivili.
Belki de dananın kuyruğu yok.
Belki de Wilson amca eğer beni trollüyorsan var ya intikamım çok acı olur ha söyleyeyim. O bodrumdan bir dana çıkmasın. Bir çıkmasın var ya seni var ya başka bölümlerde var ya pişman ederim seni bak. Evet şu an Wilson amca tırstı.
Hey Allah'ım ya, dana arayacağım diye bayramın 3. günü oldu.
Anam yakalandık yine ya. Evet. Şimdi abi şu an var ya evin çıkamadığımız katlarına doğru çıkacağız abi. Artık köpek balığı tehlikesi olmadığına göre. Ya Wilson amca sen de var ya iyice alışkanlık ettin yukarı çıkıp inmeyi ya. İn bir çekil ya. Bir işimize bakalım ya.
Seni buraya çıkartmayacağım.
Vallahi mi diyorsun? İnandım ben de. Heh tamam kesin öyle.
<laughs> Wilson amcayla dalga geçmek çok güzel ya. Wilson amca çok eğlenceli bir adamsın ya, farkında mısın? Aha.
He.
He.
İçeri giriyorum ben, sus.
Ya hiç bahsetmedik ama şu kıyafetim var ya, PJ Games kıyafetim var ya, artık var ya şey oldu ya. Artık çok sevilen bir şey oldu ya. Herkes alıştı ya. Evet şimdi gidiyoruz abi. Nerelere çıkmıştık biz abi? Abi ne oldu bu? Heh, merdivenden çıkıyorduk abi. Köpek balığının oradan geçeceğiz. Heh, bir yukarı daha çıkıyoruz abi şimdi. Tamam güzel. Şimdi bu katta ne yapıyorduk abi? Oha, burada 4 tane oda var. Şimdi şunları bir indirelim. Bu mantar tabancası olmasa var ya bizim halimiz harap ya. Çünkü tek tek uğraşılmaz ha. Heh. Yok, bunun içerisinde bir şey yok. Buradan girelim. Ne var? Aa, şu üst katın balkonu burası. Abi burada keyif yapıyormuş ya. Vay, adam terasta televizyon da koymuş buraya. Burası açılmıyor mu? Ne var bakalım? Abi delikten bakalım. Aa, bir tane manken dışarı izliyor. Vay. Abi anam Wilson amca buraya ne zaman çıktı? Aa, kapıyı kapat. Kapatmam lazım abi.
Aa, ne haber? Televizyon mu izleyeceğiz?
Aa, hemen arkasına. Anam düşüyordum az daha. Abi, aa Wilson amca. Wilson amca ne yapıyorsun?
Aa, aa.
Kafanı vuruyorsun, ne yapıyorsun? Al sana koltuk.
Anam ne oldu?
Aa, Wilson amca gitti. Abi <laughs> ne oldu ya? Hemen şimdi kapının arkasına koltuğu koyalım abi, gelmez. Hı. Tamam. Gelsene hadi. Şimdi geldi görelim. Bakalım kapıyı kıracak mı?
Heh. Heh.
Aa, camı kırdı. Lan kapıyı kırmasını beklerdim, camı kırdı ya.
Anam yanlış cam kırıldı.
Aa, kapıyı zorluyor şu an ha. Aa, başka kaçış yok mu? Bu arada var ya kendimi de buraya kilitlemiş oldum ha. Şu an var ya Wilson amcayı trolleyeyim derken kendimi de kilitlemiş oldum buraya ya.
Aç şu kapıyı.
Dur ben de açmam lazım zaten ya. Dur. Neredesin sen? Aa tek aa burada.
Aha.
Kapat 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 kapat. Abi hemen koltuğu geri koy. Ana. Sen Wilson amca buraya geçemiyorsun koltuklardan.
Aa!
Hoho.
Yapmasana.
Ya yapma ne demek ya. Var ya büyük bir zevk yaparım ha.
Bırak o çiçeği. O çiçeği bırak.
Aa, bıraktım al.
Olamaz.
Anam gitti. Anam ben de takıldım buraya.
Suratım.
Ya senin suratına bir şey olmaz ya. Aa. Aa, yine takıldım buraya. Abi koltuğu koy, geliyor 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 geliyor. Heh. Oh, hadi gel. Hadi gelsene. Kapıyı kırar mı acaba? Aa, kapıyı kırıyor.
Sen bittin evlat.
Ana kapı kırıldı. Ana bir daha kapatırım, bir daha kapatırım, bir daha koyarım. Hadi bakalım bir daha kır. Al koltuk sana.
Bayram demeyeceğim.
Oo abi çok mücadele ettik ya. Veys amca var ya. Al koltuğu atıyorum sana. Oo ne kadar yukarı attım ya. Helal bana. Heh. Buraya da bayağı su akıtmışız ha. Lan işimiz bitti artık buna ya. Ha.
Heh. Sana bak dedim ki bayram demeyeceğim, seyran demeyeceğim, seni mahvedeceğim.
Anam yakaladı. Çok kızmış Veys amca ya. Abi bizim mavi anahtarı hala bulamamamızın. Aa ne oluyor lan? Oğlum dikkat etsenize ya, burası şey ya. Burası mahalle arasında bu kadar hızlı araba kullanılır mı ya? Abi vallahi ararım trafik polisini var ya, bağlatırım aramıza. Evet başka? Bu alt katta girmediğimiz bir yer kaldı mı? Burası dışarı açılıyor. Ha Wilson amca abi sen de oraya var ya, Wilson amca oraya yuva yaptın ya. Dur nereye gitti o?
Tamam şimdi şuradan gidelim. Abi bizim amacımız en üst kata çıkmak abi. En üst katta ne var? Onu çok merak ediyorum. Evet şuradan geçtik. Evet buradan da geçiyoruz. Wilson amca beni çok şaşırttı ya. En üst kat, en üst kat. Anam bu ne? Hii, devasa bir manken. Bu ne abi? Burada her şey kırık. Burası hurdalık mı ya? Aha sarı anahtar. Evet sarı anahtarım var. Ama Levi'yi aşağıda bıraktık. Hayret bir şey ya. Lan Levi'yi keşke yanımızda taşısaydık. Peki başka çıkış yolu var mı buradan? Herhalde çatıya çıkmamız gerekiyor. Abi kayığın ne işi var burada ya? Kayığın ne işi var ya? Şimdi Levi'yi bulmamız lazım. Levi'yi bulmamız lazım. Şuradan da geçilmiyor zaten. Ya Wilson amca buraya da mı çıktın ya? Anam ne kadar yakından geliyor şu an Wilson amca. Burayı açamıyoruz. Heh buradan geçelim. Aa buraya girmemiştik ha. Aa buradan çatıya çıkılıyor. Hii, Wilson amca çok yakında. Anam yakalandık.
Aha!
Aa bir saniye arkadaşlar, bu yakalanma çok işimize yaradı ha, biliyor musunuz neden? Çünkü Levye en alt katta kalmıştı ya. En alt katta bırakmıştı ya. Gel gel gel. Gel gel Levye kardeş gel. Ya yine arkaya çıkıyor. Ben görüyorum bak onu pencereden görüyorum. Yine üst kata çıkıyor ya. Bak.
Hı.
Al sana Wilson amca. Wilson amca.
Hiç inmeyeceğim çünkü sen çıkacaksın buraya.
Evet ya. Ya hiç fark etmez ya. Senle ya da sensiz abi. Ben en üst kata çıkarım ha. Çıkarım. En tepeye çıkarım. Ne var ne yok orada bakarım. Mavi anahtarı bulurum. Bu iş biter ya. Danayı çıkarırım oradan ya. Evet. Şimdi. Neredeydi o? Heh. Tamam. Şimdi levyemizi kullanıyoruz. Abi bu sesler nereden geliyor? Gıcırtılı sesleri. Heh. Açıldı. Artık inşallah levye... Aa. Deminden ben buraya gelmedim mi deminden ya? Ya arkamızı dönüp bakmadık mı yoksa? Niye uğraştık o kadar ya levyeyle falan? Şekil yaptık o kadar. Şunu indiremedim abi. Şunu indirelim. Karga resmi ya. Karga resmi ne yapıyorsun ya? Aa!
Hı?
Anam nereden çıktı? Aa! Abi yatağın altında saklanıyormuş ya.
Nasıl da yakaladım ama nasıl da yakaladım, biliyordum buraya geleceğini.
Abi 2 yaptı ya. Adam var ya, lafını bitirmeden bir kere daha yakaladı ya. Şimdi sen alt kattasın, gördüm seni. Şimdi abi hemen basıyoruz abi. Topuk topuk yapıyoruz. Anam gördü.
Hı.
Gördü gördü gördü. Hemen üst kata. Üst kata.
Acaba nereye gitti?
Ya sanki bilmiyorum.
Bulamayacağım.
Bilmiyormuş gibi ayak yapıyor ya. Ha. Hadi gel.
Çok üzgünüm, yok.
Heh, dur bakayım. Şunu da şunun önüne koyalım. Belki şuna takılır düşer müşer. Heh. Evet şimdi. Deminden beni buradan yakalamıştı. Nereden geldi şu? Alttan geldi galiba ha. Bakayım. Çekmece boş. Çekil bakalım abi. Şunu şuraya koyarız. Tamam güzel. Hadi gir bakalım göreyim. Hadi gir. Hadi gir. Evet. Şimdi en son çıkmadığımız yer burası. Neresi? Çatı katı burası. Çatı aralığı. Katı, ne burası? Çatı arası. Oo, abi burada vagon var ya. Abi ne yaptın ya? Vagon nereden buldun ya? Evet şu aradan girdik. Lan buraya da mı geldi?
Abi mavi anahtar burada olabilir mi ki? Şu aradan çıksaydık iyi olurdu. Aa şuraya bak ya nasıl dönüyor. Evet şey arıyoruz. Mavi anahtar arıyoruz. Mavi anahtar arıyoruz. Abi mıknatıs da yapalım. Vagon içinde olabilir mi? Vagon içinde olabilir mi? Evet mıknatısı şu an. Abi çalıştırıyorum abi, yok ya mıknatıs. Burada anahtar falan olsaydı çekerdik şu ana kadar. Abi rayları falan da koymuş. Lan ne yapacaksın ya sen? Ha, Wilson amca bazı evlerine şey koyuyor ya. Evet ray sistemi kuruyor. Üzerine de vagon koyuyor. Kendi kendine dolaşıyor abi. Durakların arasında kendi kafayı yiyor adam ya. Burada anahtar aşağıda olabilir mi dedim. O da yok. Yukarılar. Aa yukarı hiç bakmadık. Yukarılarda olabilir mi anahtar? Niye hiç akıl etmedik ya? Şurada var mı? Aa şurada. Bir saniye bir saniye dur dur. Aa. Abi anahtarı sen nereye koydun böyle ya Wilson amca ya? Oo, olsun olsun zor olsun böyle. Aha. Abi buradan mı çıkacak yoksa?
Ha?
Hayda buradan çıkarsa çok şaşırırım ha. Wilson amca ben tebrik ederim ha. Elimle tutar çıkarırım buraya. Aha.
Aha!
Hayda.
Demek ki en son kata ulaştın ha?
Evet Wilson amca gelsene. Lan şuradan bir kaçabilseydik çok. Aa Wilson amca ne oldu? Geçemedi oradan.
Anam kim koydu bunları buraya ya?
Sen koydun sen. Senin evin burası. Gel gel Wilson amca gitme. Allah'ını seversen gitme ya. Bak boşuna bir daha çıkacaksın şimdi.
Aha! Ah! Oh!
Gel. Ne oldu? Gelemiyor mu? Hayırdır?
Ne yapsam ben buradan ya?
<laughs> Aa tamam git artık ya. Ben mavi anahtarı buldum abi. Hemen şimdi gider açarım. Evet. Bodrum katında neyse. Dana ise danayı çıkartırız. Başka bir şeyse onu çıkartırız. Ha gitti. Aha da gitti. Abi bizim en kestirme yoldan aşağı inmemiz lazım. Mavi anahtarı da bulduğumuza göre bu iş tamam abi. Buradan inemez miyiz ya? Aa ne oluyor? Lan lan ne oluyor?
Ha? Aha! Buldum seni.
Ya Wilson amca bir rahat bırak, aşağı inmem lazım ya. Hii, burası çok yüksek abi, hiçbir yerden atlanmaz ki buradan.
Dur yakalayacağım seni. Heh, takıldı.
Takıl.
Anam kıyafetim kapıya takıldı.
<laughs> Anam. Gel gel Wilson amca. Dur şuradan bir geçeyim mi, müsaade et ya. Geç geç.
Hayır hayır yakaladım.
Ya. Aa abi Wilson amca bazen çok işe yarıyor ya bu hareketlerin. Yakalamasan var ya oradan 2 saat uğraşamıyor. Lan ne oluyor lan, çekil lan şuradan. Hii, anam pizza kamyonu beni götürüyordu az daha. Ne oldu abi öyle? Hemen açıyoruz şimdi. He? He? Hadi bakalım Wilson amca. Hadi bakalım beni engelle. Evet şu an evet arkadaşlar. Bodrum'daki danayı çıkartıyoruz. Bodrum'daki dana serbest bırakıyoruz şimdi. Evet şunu da açalım. Evet çok iyi. Açıl abi, açıl abi. Açıl ustam açıl. Evet. Lan ne oluyor? Ana! Aa benim trolledim Wilson amca.
<laughs> Nasıldı, iyi miydi?
Oo bayram şakası mı yaptın bana?
Hem de ne şaka ama.
Vay Wilson amca sen de artık eğlenceli bir adam olmaya başladın ha. <laughs> Vay be.
Sayenden mi?
Evet arkadaşlar Wilson amca bizi trolledi ya. Çok sevindim, Wilson amca eğlenceli bir adam olmuş ve iyi bayramlar arkadaşlar. Hoşçakalın.